Evime çıkıyorum. Üçüncü kata gelmek üzereyim. Depremde buraları nasıl atlayarak geçtik. Şimdi düzelmiş yine. Bu demirleri tutarak. Nasıl indik hatırlamıyorum bile. Korkunç bir geceydi. Ve benim evim, güzel evim, koridorum, asansörüm. Burası benim banyom. Duvarı yıkılmıştı. Almışlar her şeyimi. Allah'ım, burayı daha yeni yaptırmıştım. Ah, çamaşır, deterjanım. Bunların hepsi benim okul malzemelerim. Taşıyamadım. Almanca ders kitaplarım, soru kitaplarım. Ah, şeyim. Aa, yarışmadan belgem. Ay, bunları almamışım. Allah'ım, hatıralarım, hatıralarım. Bunları da almamışım. Allah'ım, hatıralarım. Allah'ım, burası benim evimdi. Bunlar hepsi benimdi. Oğlum, çok güzel bir yuvam vardı benim. 25 sene emeklerim, kitaplarım, evim, mutfağım, salonum. Her şeyimi almışlar, her şeyim yok. Oturma odam, arkadaşlarımı burada ağırlıyordum. Bu yatak odasında depreme yakalandık. Allah'ım, korkunç geceydi. Salonum. Ah, ceketim, ben örmüştüm bunu. Bunu Antalya'da ben örmüştüm. Çiçeklerim, gözüm gibi bakıyordum onlara. Salçam, Hatay salçam. Aa, Antakya manzaram, ay, <laughs> zeytinyağı kavanozlarım. Antakya manzaram. Komşularımın hepsinin evi yok oldu. Buradan çocukluğum karşı mahalledeydi. Oraya bakıp bakıp seviniyordum. Hatıralarım canlanıyordu. Hepsi yok oldu şimdi. Evimle beraber. Bunu doğal gaz yerim. Bunu <laughs> şeyden 2-3 gün önce yaptırmıştım. Gitmiş hepsi.
O kitaplarım hala orada. Aa, lambam. Oğlumla daha oynayacaktım. Tablam. O tablo. Bu Alanya'dan, okulumdan tablo. Yerliğine kadar sökmüşler. Her şeyim sökülmüş. Salonum. Allah'ım ne çok sevindim burada oturup Hatay'ı izlemeyi. Hepsi hayal oldu, rüya oldu. Yıkılmış her şey.